Altı Üstü Soru Cevap'ta bu bölümün konuğu Doktor Serkan Köybaşı. Hoş geldin Serkan.
Hoş buldum.
Bu bölümde Anayasa Mahkemesi'ni konuşalım. Anayasa Mahkemesi nedir, ne amaçla kurulmuştur ve ne zaman kurulmuş?
Her ülkede farklı zamanlarda kuruldu ama genel olarak kanunların anayasaya uygunluğunun denetlenmesi amacıyla kurulan e, mahkemeler. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde bin sekiz yüz üçte Yargıtay kendini, yani oradaki Supreme Court kendini Anayasa Mahkemesi ilan etti ama bu Avrupa'da daha çok İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Türkiye'de ise bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile kuruldu.
Peki e, bu Anayasa Mahkemesi'ne gidip ben doğrudan dava açabiliyor muyum? Yani benim bir şikayetim var ve doğrudan gidip Anayasa Mahkemesi'ne başvurabiliyor muyum? Bir de hangi konularda nasıl dava açıyorum orada?
Vatandaşlar başvuramıyorlar bu şekilde ama anayasada yazan çeşitli kişiler, örneğin Cumhurbaşkanı, parlamentodaki en büyük iki parti veya meclisin beşte biri, gidip Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabiliyorlar herhangi bir kanun veya işte Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ilgili. Vatandaşlarsa var olan davaları içinde kullanılan kanunların anayasaya aykırı olduğunu iddia ediyorlarsa o zaman hakimden rica ediyorlar. İtiraz yolu diyoruz biz buna. O şekilde iptal ettirebiliyorlar kanunları, kendi davalarında uygulanacaklarsa veya bir diğer yöntem iki bin on Anayasa değişikliğiyle gelen bireysel başvuru. Ama burada bir kanunun anayasaya aykırılığını iddia etmiyoruz. Devletin bizim haklarımızdan veya özgürlüklerimizden bir tanesini ihlal ettiğini iddia ediyoruz.
Peki bu Anayasa Mahkemesi'ne ben gittim, bir şikayette bulundum. İşte e, söylediğin gibi yani bireysel başvuru yaptım ve bireysel başvuru yaptığım zaman benim dosyamı orada normal bildiğimiz adliyelerdeki mahkemelerde olduğu gibi bir veya üç yargıç mı değerlendiriyor? Oradaki süreç nasıl işliyor? Biraz o iç işleyişten bahseder misin?
Anayasa Mahkemesi on beş üyeden oluşuyor. on beş üye iptal ve itiraz davalarına bakıyorlar. Yani eğer bir dava üzerinden gittiysek bir kanunun iptali için on beş kişilik mahkeme bakıyor. Ama eğer bireysel başvuruyla gittiysek mahkemenin içerisinde iki tane bölüm var. Bunlar bir başkan vekili ve altı üyeden oluşuyorlar. Dolayısıyla o bölümlerden bir tanesi görüyor ama kararı dört üye verebiliyor.
Yani dört üyenin verdiği bir karar kişinin başvurusuna sonuç olarak verilen bir hüküm gibi.
Bireysel başvurularda evet.
Bireysel başvurunun sonucu oluyor. Peki ne kadar sürede karar veriyor? Şöyle sorayım aslında. Mesela biri tutuklandı. Ee, Ağır Ceza Mahkemesi tutuklanmasına hükmetti. Tutuklandı. Cezaevine girmeden Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapıldı. Anayasa Mahkemesi başvurusunun sonucunu bekliyor mu cezanın infazı için o kişi? Yani hapse atılmadan önce Anayasa Mahkemesi'nin hayır burada bir ihlal vardır demesini bekliyor. Yoksa cezaevine giriyor, infaz başlıyor, cezasını çekiyor ve o sırada mı Anayasa Mahkemesi karar veriyor ve serbest kalıyor? Nasıl oluyor o yargılama?
Hangi hak ve özgürlükten başvuracağınıza göre değişir bu.
Mesela ifade özgürlüğünü örnek verirsek.
İfade özgürlüğünden eğer tutukluluk yoksa o zaman son karar, yani kesin karardan sonra otuz gün içerisinde başvurulması gerekiyor. otuz günden sonra başvuru hakkımız düşüyor.
Ama eğer mesela başvurumuz bir uzun tutukluluksa o zaman tutukluluk sırasında tabii ki kesin kararı beklememek lazım. Tutukluluk ne zaman uzun hale geldiyse, yani aşırı hale geldiyse o zaman başvurmak gerekiyor. Aksi takdirde başvuru süresi kaçabilir.
Yani ben tutuklandım, mahkeme karar verdi. Hemen gidip Anayasa Mahkemesi'ne başvurduğum zaman durmuyor. Ben gene cezaevine giriyorum.
Evet.
Hmm.
Evet ama eğer tabii ki tutukluluğunuzun haksız olduğuna karar verirse Anayasa Mahkemesi, o zaman e, sizin salıverilmeniz lazım. Çünkü Anayasa Mahkemesi bu yönde bir karar vermiş olacak.
Peki aşağı yukarı ne kadar sürüyor bu yargılama?
Kişiden kişiye değişiyor. Davanın siyasi olup olmamasına göre değişiyor. Ekonomiye etki edip etmemesine göre değişiyor.
Hmm.
Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi burada neye göre karar veriyor bilmiyoruz ama bazen kısa, çok kısa zamanda, bazense yıllara yayılan, yani çok uzun zamandan beri, iki bin on ikiden beri sonuca bağlamadığı kararlar da var, davalar da var.
Hmm. Çok uzun da sürebilen bir yargılama.
Çok uzun sürebiliyor.
Peki başka ülkelerin sistemlerinde Anayasa Mahkemesi gibi e, başında söyledin aslında, yani Amerika'daki Supreme Court örneğini. Bunun gibi e, mekanizmalar var mı? Yani bunun yerine geçen, adı Anayasa Mahkemesi olmayan ama böyle işte iç hukuk yollarındaki belki bilmiyorum son çare mi? Böyle bir mekanizma var mı?
Her ülkede neredeyse Anayasa Mahkemesi var.
Hmm.
Sadece işte Anglo-Sakson ülkelerinde Supreme Court diye bir mahkeme var genelde. İşte İngiltere'de ya da Amerika Birleşik Devletleri'nde. Kanunların anayasa uygunluğunun denetlenmesi çok yaygın. Dünyanın her yerinde gördüğümüz bir sistem. Ama mutlaka mesela bireysel başvuru olmak zorunda değil. Bireysel başvuru gibi bir mekanizma ülkeden ülkeye değişiyor. Mesela Almanya'da, İspanya'da, Türkiye'de var ama baş, başka ülkelerde olmayabilir.
Peki ben şimdi hakkımda diyelim ki tutukluluk kararı verildi veya bir karar verildi ve ben o kararın haklı veya adil bir karar olmadığını düşünüyorum. Ben bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyorum. Bireysel başvuruda bulunuyorum. Anayasa Mahkemesi de gene benim beklediğim ölçüde, benim adil bulacağım ölçüde bir karar vermiyor. Benim bütün çarelerim tükenmiş mi oluyor veya ondan sonra gidebileceğim bir yer var mı?
Öncelikle bir farkı ortaya koymak lazım. Anayasa Mahkemesi bir temyiz mahkemesi değil.
Hı hı.
Dolayısıyla ben anayasa, mesela aile mahkemesinin kararını beğenmedim, dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorum diyemezsiniz. Ancak aile mahkemesinin sizin kararınızda bir hak ve özgürlük ihlali yaratmış olması gerekir. O, ancak o halde bireysel başvuruya gidilebilir. Ve Anayasa Mahkemesi iptal ve itiraz yolu davalarında karar verdikten sonra daha üst bir merci yok. Karar kesin.
Hı.
Dolayısıyla bir temyize gitmek e, mümkün değil. Ama bireysel başvurudan da memnun kalmazsak, bireysel başvurumuzdan, başvurumuzun sonucundan da memnun kalmazsak o zaman İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ne gidebiliriz ve ancak zaten Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yaptıktan sonra İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ne gidebiliriz.
Peki son olarak şeyi soracağım. Hangi haklarla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne gidilebiliyor? Yani hangi haklarım e, ihlal edildiğine inanıyorum veya bu ihlaller, bu haklar nerede düzenleniyor? Anayasa Mahkemesi neyi önüne alıp bakalım burada ihlal var mı diye değerlendiriyor.
Bireysel başvurularda sadece hem İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nde hem de Anayasa Mahkeme, Anayasada yazan hak ve özgürlüklerimiz nedeniyle bunların ihlal edildiği iddiasıyla gidebiliyoruz.
Hmm.
İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nde olmayan bir hak ve özgürlük için bireysel başvuru yapamıyoruz.
Yapamıyoruz. Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.